Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hello Neighbor oynayacağız. Evet. Hmm. Bugün oyunu niye böyle? Nasıl ya? Ha. Kaydet ve çık dedim ya, ondan olabilir. Evet. Devam dedim. Evet, ben yukarıya açmayı göstereceğim bugün. Yukarı açık. Bence açık ama kapanmış ya. Bizi kovalıyor, bak bak bak. Sesini hmm, geldim. Evet. Bizi arasın o. O bizi arasın. Çok arasın o. Hı. Gitti. Öldü. Hmm, ilk başta Disma ve tuzağına yakalandı. Şimdi ilk başta ne yapsak? İlk başta yapacağım şeyleri biliyorsunuz zaten benim. Bence ne yaparız? Bence şuradan üste çıkarız. Üstten görmedin beni. E, televizyon mu? Ne olur anlamadım. Neyse. Çok güzel sesi geliyor bu arada. Oyun oynamak zevkli arkadaşlar. Siz de indirin. Tavsiye ediyorum. Oyun parasız. Ben telefon ben zaten tablet oynadığım için. Ama Steam'de yüz kırk lira. Steam'den oynamıyorum ben onda. Yani Steam'den hiçbir şeyin benim Steam yok. Lan. Bu kulaklık beni çok sinir ediyor. Allah. Düştük gene arkadaşlar. Kapı açık. Kapı keşke kapalı olsa, bu açır. Gelir gene. Bu gelir genellikle. Lan. Dur. Buluruz ama. Oyun oynamak bayağı zevkli arkadaşlar. Oyun oynamak çok kolay bir de. Kırmızı anahtar lazım. Şu hoca gelip de düşmeyeyim de. <laughs> De de. Zevk.
Daha kulaklığı çıkartabilirim. Wilson. Ha, kendi evime gideceğim şimdi. Kendi evim. Hehehe, beni bulamaz. Be. Hem Wilson. Çöp atacağım. Çöp var mı Wilson? Dur ben çöp atayım mı? Muz koyacağım kapısına. Ayağına düşüp kaysın. Aha. Düşürmek için muz koyacağım kapıya. <laughs> Çılgın komşusu. Lan! Nasıl geçti? Belki eve giderken şey olur ama first olur ama neyse. Allah. Gidiyor mu şu an? Gitti. Gitti. <laughs> Niye düşmedi? Düşmüyor arkadaşlar. Herhalde o Alfa ikide falan oluyor. Alfa Alfa üçte, Alfa dörtte, Alfa beşte, Alfa dörtte. Ben Alfa dördü çok seviyorum arkadaşlar. Yani Alfa birden daha iyi. Yani <laughs> Alfa birden daha için daha iyi olması lazım. Ve çok güzel. Ne yaptım? Dur. Kontrol alta basayım. Kontrol alt yok ki. Ulan bu tablet. Oha. Yürük oldu. Camına çöp atarsam belki kırılır. Kırdım, ha ha ha, buraya gelemez ki. Gelmiyor buraya. Buraya gelemez. Wilson gerizekalı Wilson buraya gelemez. Ne yaptım ben? Ee, ne yaptım ben? Dur. Vay vay vay. Lan gıdı lan gıdı lan lan. Lan gıdı lan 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 gıdı lan lan samsak. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci. Lan gıdı. <laughs> Lan gıdı lan lan. Lan gıdı lan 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 gıdı lan lan. Bu şarkı ne olmuştu? Eh. Nesi var ki bu şarkının? Lan gıdı lan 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 gıdı lan lan. Samsak döveci. Lan gıdı lan lan ne diyordum anneme? Lan gıdı lan lan. <laughs> Anla bu. Lan gıdı lan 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 gıdı. Lan lan samsak döveci. <laughs> Şimdi zaten. Şimdi öğrenmedim yalnız yani. Bayağı çok oldu öğrenmeli.
Evet açtım. Açtım şöyle. Hmm, dur onu açayım mı? Bunu da açtım. <laughs> Her şeyi açtım. Hmm, dur. Ding, ding. Mıknatıs almayı gösteriyordum. Yukarıya çıkın. Buradan şu sonra şunu açın. Ne olur ne olmaz. Sonra ne yapacağımızı bilmiyorsanız şu tabloyu elinize alıp atın ki Allah dur. Bunları. Sonra içeride anahtar var. Sonra biliyoruz abi bu biliyoruz ya. Kaç gündür oynuyoruz oyunu. Kaç gündür derken dünden beri oynuyorum.
Hadi çağır yavrucuğum. Oynasana.
Annem de ben ne yapıyorum söyleyeyim mi?
Hı.
Video çekiyorum ben bir de. Tamam. Ses gelmez ya zaten. Belki ya gelir ya gelmez, ben bilmiyorum.
Ben senin için dedim aşkım.
Şuradan hemen ondan sonra şu arabanın anahtarını alın.
Hello neighbor usta.
Aşağı inin.
Nişan bu hususta.
Aa, evet. Aa, televizyonu açmış. Açık tutmak ne demek televizyonu ya? Açayım şunu. Aa, niye açıldı? Aa, açıldı dur. Aa, kilitledim mi ben yoksa yeniden? Hah. Mıknatıs aldık arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız sonra sonra so Aa, bunu bulduk. Ula ula bunu bulduk. <laughs> Ve artık Wilson'un arabasının anahtarı bize de alacak. Evet.
Ahmet Eymen. Çocuğum paralarını cüzdanına niye koymuyorsun? Yanım beni takip et gel.
Dur.
Tamam bak ben söylüyorum sana gel. Nereye koyacağım?
Wilson'un arabasının anahtarını kendi evimize koyacağız. Kendi ev... Wilson'un arabasını çalmayı düşündüğüm için Wilson'un arabasını çalacağım. Evet, sağlık. Tamam. Wilson'un şeyini kapatayım da hiçbir şey anlamasın. Kapatmaya da gerek yok ya. Uyuyor.
Kırmızı anahtarı bulursun. Kırmızı anahtar orada. Ne yapacağımı şu an hatırlamıyorum. Dur. Hmm. Aa! Lan! Size kaldım insan. Mavi insan. <laughs> Küfür ettim. Artık gidiyorum bu kanalı zaten kapatmayı düşünüyor. Düşünmüyorum. Lan! Niye açıyoruz bunu? Yakaladı bize. Evet arkadaşlar, zaten mıknatıs aldık. Burada sona erelim. Yani burada son verirsek mi? Burada son verelim yani. Buradan bitirelim artık videoyu. Arkadaşlar bence güzel bir video oldu. Ben bayağı beğendim ben bu oyunu. Ben oyunu ben bir bitirmeye çalışayım. Ben bir şeyler yaparım. Of, çekme kulaklık ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoyu yayınlayacağım tam. Tam şimdi yayınlayacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Niye kendimi göstermiyorsun kaç gündür? Göstermek istemiyorum. <laughs> Okul zaten daha yeni bitti. Yani video size artık bol bol çekebileceğim. Okullar bitti. Görüşürüz. Bay bay. Dur. Şimdi ilk başta Wilson'a bir kahvaltı götürmeyelim mi? Diyordu ki kahvaltı ver bana, kahvaltı ver diye bağırıyordu zaten. <clears throat> Yumurta. Wilson neredesin? Wilson sana yemeği var. Ne yapıyor? Suyu açık unutmuş. Wilson. Wilson'a. Tamam Wilson. Yemeği kapının önüne bırakıyorum. Bıraktım, al. Ye. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Değil mi?
Ne yapıyorsun? Aha. Ne yapıyorsun baba?
Düşünsene Mustafa elimize geliyormuş. <laughs>
Oğlum karneyi aldı. Taksi aldı. Hiçbir şey sen hediye aldın mı? Çok, çok. Sen çocuklarına hediye alıyor muydun?
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Sen çocuklarına hediye alıyor muydun?
Size öpüyorum arkadaşlar. Okullar bitti. Bol bol video çekeceğim artık size. Görüşürüz, bay bay.